Merhabalar, uzman estetisyen Cansu Akman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Nilay Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İlk sorum ne zaman açıldınız olacak?
Ne zaman açıldık? Biz sektöre uzun yıllar önce başladık. Fakat kendi merkezimi 5 ay önce açtım.
Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki kaç senedir sektördesiniz?
Kaç senedir sektördeyim? Ben 5,5 sene önce kalıcı makyaj eğitimiyle aslına bakarsanız sektöre adım attım. Sonrasında bir 3 yıllık estetisyenlik geçmişim oldu. Eğitimlerimizi tamamladık. Sektörde de 5,5 yıldır varız. Neden kendi enerjimizi kendi yerimize harcamayalım dedik açıkçası ve kendi yerimi açtım.
Peki olan işlemler nelerdir şu anda aktif olarak yaptığınız?
Nilay Hanım, olan işlemler tamamı aslına bakarsanız hepsi çok sık tercih edilen ve güvenilirlik anlamında %100'ü garantilediğimiz işlemlerdir. Kendi cihazlarımla yapıyorum işlemleri. Bölgesel incelme işlemi, lazer epilasyon, kalıcı makyajın tamamı, çatlak onarımı, sıkılaşma, selülit tedavisi hemen hemen danışanlarımızın ihtiyacı olan bütün uygulamalar içeride mevcut.
Peki kısaca bu uygulamalar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki bilgi verebilirim. İçeride yapılan uygulamalarımın hiçbirinde ağrı ya da acı hissiyatı oluşmaz ve bütün uygulamalardan sonra kişiler aslına bakarsanız güncel yaşamlarına devam edebilirler. En önemli detay bu aslına bakarsanız.
Evet, çok önemli bu.
Bölgesel incelme uygulamasında 3 ve 15 santim incelme garantimiz var. Ola ki incelme olmadı ki hiç yaşamadık bugüne kadar ama para iadesi söz konusu bizde. Yani benim için güven aslına bakarsanız sözde değil özde önemli. Kişi geldiği zaman benim merkezime kendini evinde hissetmeli. Stratejim bu aslına bakarsanız. Bölgesel incelme dışında yine sıkılaşma protokollerimiz var. Yine selülit protokollerimiz var. Selülit protokollerinde de yine kendi ürünlerimi kullanıyorum ben. Özel içerikli yağlarla ikinci seanstan itibaren gözle görülür sonuçlar alıyoruz. Gelen danışanlarımızın feedbacklerinden bahsedeyim isterseniz biraz.
Evet.
Şu ana kadar hiçbir memnuniyetsizlik almadık. Amacımız aslına bakarsanız çok yoğun olalım, hınca hınç bir merkez olalım değildi. Az ve öz olalımdı. Çok şükür bunu sağladık. Gelen herkes memnuniyetle ayrılıyor ve referans oluyorlar bize sağ olsunlar. Bu şekilde ilerliyoruz.
Bu bölgesel incelme ve sıkılaşma ikisi arasındaki farkı öğrenebilir miyiz?
Şimdi bölgesel incelme uygulaması bizim inatçı dediğimiz yağları aslına bakarsanız mesanede toplayarak yağları yumuşatarak yaptığımız bir uygulama. Ultrason ses dalgaları ve ısı ile yapılan bir uygulama. Yine ağrı veya acı yoktur uygulamada. Sıkılaşma dediğimiz uygulamamızda ise galvanik akım dediğimiz akımla kişinin kaslarını harekete geçirerek yaptığımız bir uygulamadır. İki uygulamada da ağrı acı yoktur. Bölgesel incelme genelde Yağların yumuşaması adına yapılan bir uygulamadır. Sıkılaşma uygulamamızda oluşan elastikiyet kaybını ortadan kaldırmak adına yapmış olduğumuz bir uygulamadır.
Evet, daha basite indirgediğimizde anladığım kadarıyla bölgesel incelme tamamen bölgesel, göbek bölgesi varsa o sorunu gideriyor.
Tabii ki.
Sıkılaşma tüm vücut için geçerli.
Bölgesel incelme uygulamamızda da yine kol, göbek, bacak, basen, sırt, hatta gıdı uygulamaları yapmaktayız. Tüm vücut çalışmaktayız. Aynı şekilde sıkılaşmada da yine yüz dahil tüm vücut çalışabiliyoruz.
Hepsi çalışıyor.
Evet.
Çok güzel. Peki epilasyon işleminden biraz bahsedelim.
Tabii ki bahsedelim. Epilasyon hormonlara bağlı olarak aslına bakarsanız çok yoğun çalışan danışanlarım oluyor. Zamandan kazanmak isteyen danışanlarım oluyor.
Evet.
Çok sık tercih edilen bir uygulama. Benim lazer epilasyonda tercihim buz başlık oluşu çok önemlidir. Çünkü kişinin uygulama esnasında eski sistemlerde olduğu gibi ağrı ve acı hissetmeme durumu söz konusu. Eskiden işte daha az gelişmiş sistemlerde ne yazık ki bir acıma durumu söz konusu oluyordu ama diyot buz başlık fiber optikle 8 seansın sonunda tüylerimizden, istenmeyen tüylerimizden %85-90'a kadar kurtuluyoruz. Bu arada lazerin doğru zamanda yapılması da çok önemlidir Nilay Hanım. Neden? Özellikle bayanlarda menstruasyon döneminin bitiminden 5 gün veya 11 gün içerisinde yapılması gerekiyor. Ne 4 gün ne 12 gün olduğu zaman uygulamadan maalesef sonuç alamayız.
Peki mevsimsel olarak epilasyonun bir mevsimi var mı? Önceden ilk çıkan makinalarda, cihazlarda daha çok kışın yaptırın, yazın yaptırmayın, güneş görmesin falan deniyordu.
Şimdi Nilay Hanım şöyle, evet eski sistemde kışın yaptırılmasından yanaydık hepimiz ama şu anda son teknoloji cihazlarla ilerlediğim için yaz kış gönül rahatlığıyla uygulama yapabilirler.
Daha sonrasında güneşten korunmamız gerekiyor mu?
Şöyle, herhangi bir özel çaba harcamanıza gerek yok bunun için. Yani bir tatil planınız varsa aylık periyotlarla yaptığımız için bayanlara zaten yaptırıp tatile çıkabilirsiniz ama cilt bakımından sonra bile güneşten muhakkak cildimizi nasıl koruyorsak yine lazerde de, lazer uygulamasında da aslına bakarsanız tatile gitmeden bir 15 gün önce yaptırılmasından yanayım ben. Yani o periyotları iyi seçmekten yana olmak gerekiyor.
Evet, müşterilerinizle onu zaten ayarlıyorsunuz süreleri.
Tabii. Seansları sürekli takip ediyoruz. Yani buraya gelen danışanımız Nilay Hanım hangi uygulamadan yararlanırsa yararlansın tamamen müşteri takibi odaklı ilerliyoruz. Kişi ne yapmış, hangi döneminde, seansını unutan danışanlarımız olabiliyor, hatırlatma mesajı gitmesine rağmen yoğun olabilen danışanlarımız oluyor.
Evet.
Bizler onları arayarak kendilerine hatırlatmalarda da bulunuyoruz. Yani takibi bırakmıyoruz.
Evet, ben kendim de merak ettiğim bir soru sormak istiyorum. Benim arkadaşlarımdan da çok var epilasyon yaptırmayan hala ve korkan. Çünkü ilk çıkan makinalarda böyle yanma gibi, işte ya uygulamayı bilmeyen kişiler makineyi kullandıkları için ya dereceyi tam danışanın ten rengine göre ayarlamadıkları için birçok sıkıntılar yaşandı ilk makinalarda <laughs> ve bundan dolayı korkup işte yaptırmak istemeyen ya da hastane ortamında özellikle epilasyon yaptırmak isteyen arkadaşlarım var. Bununla ilgili şu anda buz başlıklı makineler daha mı iyi bizim için?
Şöyle söyleyeyim, buz başlıklı makine demeyelim. Yapan kişinin uygulamayı biliyor olması çok önemli. Lazer cihazlarında kişinin ten rengine, kıl rengine göre enerji ve frekans ayarları vardır. Bunların doğru ayarlanması çok çok önemli ve kişinin sonuç alabilmesi için demin de söylemiş olduğum gibi doğru zaman diliminde lazer seansını yaptırması çok çok önemli. Eğer uygulama bilinçsiz yapılırsa şayet çok ciddi handikapları olabiliyor. Yanıktan bahsediyorum.
Evet, doğru.
Hatta 3. derece yanıklara kadar maalesef çıkılabiliyor. O yüzden hizmet alınan yerlere muhakkak uygulamayı yapan estetisyenin evrağı var mı, belgesi var mı bunların sorulması gerekiyor.
Evet, bu çok önemli.
Çok önemli. En önemlisi hatta.
<laughs> En önemlisi. Onun dışında bay bayan fark ediyor mu epilasyonda?
Bay bayan fark etmiyor. Biz merkezimizde hem beyefendilere hem hanımefendilere hizmet sağlıyoruz. Beyefendilerle sadece bel üstü olarak çalışıyoruz. Ama bayan danışanlarımızla tüm vücut olarak hizmet veriyoruz.
Peki çatlak tedavisiyle ilgili biraz da konuşalım.
Tabii ki çatlak tedavisi merkezimde başlar, evde devam eder. Vakum yoluyla çatlaklı bölgeye hasar vererek gerçekleştirdiğimiz bir tedavidir. Ortalama 25 ile 45 dakika arası sürüyor. Bölgeye göre değişiklik gösteriyor süreci. Ama kişinin ev devam ürünlerini düzenli kullanması çok önemli. Çatlaklar doğuma bağlı ya da kilo alıp vermeye bağlı oluştuğu için artık o çatlayan bölgenin altında aslına bakarsanız kan dolaşımı yok. Biz merkezde vakum yoluyla orada kan dolaşımını başlatıyoruz. Kişi de evde kullanacağı ürünlerle 21 gün kullanıyor bu ürünleri.
Evet.
Uygulamayı destekleyerek sonuç alıyor ve çatlakta çok iddialıyız. Biz ilk seansta %50 ila %90 oranında çatlak seanslarımızda sonuç alıyoruz.
Peki çatlak tedavisinde danışanlarınızın hissettiği bir acı, sızı var mı, oluyor mu?
Şimdi bazı danışanlarım seansı çok rahat geçiriyor aslına bakarsanız ama bazılarında tabii ki biraz hassasiyet yaşayabiliyoruz ama bu hassasiyet sizleri korkutmasın. Neden? Çünkü seans bitiminden sonra kişi güncel yaşantısına rahatlıkla devam edebiliyor. Biter bitmez buradan güncel...
İşine de gidebiliyor, evine de gidebiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Hayatı, sosyal hayatına.
Sporunu bile yapabilir, öyle söyleyeyim size. Aslına bakarsanız o kadar güncel yaşantıyı etkilemeyen bir uygulama.